Bir kadının tam 15 yıl süren annelik inadının haberi var sırada. 15 yılda 7 kez hamile kalan ve 7'sinde de bebeklerini kaybeden anne sonunda o büyük savaşı kazandı. Şimdi ikizleriyle birlikte.
Annem, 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 tamam tamam bak.
Sezen Süzek'in annelik hasreti ikiz kızları Almina ve Damla Su'yla sona erdi.
Ölürsün falan dediler.
20 yaşında evlendi Sezen Süzek. 15 yıllık evli. Bu süre içinde 7 kez hamile kaldı. 6 kez aşılama, bir kez tüp bebek denemesi yapıldı. Hamileliği 25 haftalığı geçince bebekleri karnında öldü. 31 haftaya ulaşabilen tek gebelik de yine aynı şekilde sonlandı.
En son doğumdan sonra kan pıhtılaşmasından dolayı derin ven trombozu geçirdim. İşte sağ bacağım şişti, işte bulunamadı, o aşamada da bulunamadı. Akciğerime emboli attı o dereceye kadar, hani doktorlar bulamadılar da. Tahlillerde işte genetik olarak hani kanımda pıhtılaşma olduğu ortaya çıktı.
Testlerle anne kanında pıhtılaşma olduğu saptandı. 35 yaşındaki Süzek son kez dedi. Yine denedi. Bu kez farklı bir tedavi uygulandı.
Nasıl diyeyim, <laughs> istek, hiç kimsenin lafına sözüne bakmadan.
Ve Sezen Süzek şimdi 5 aylık olan ikizleriyle vuslata erdi.
<laughs> Evet, şimdi mutluyum.